Y G S sorusuna bakacağız. Pelin bir çeşit gözleme, bir çeşit soğuk içecek veya bir çeşit poğaça, bir çeşit sıcak içecek siparişi vermek istiyor. Kafeterya çalışanı bu siparişi yirmi iki farklı şekilde verebileceğini söylüyor. Kaç farklı sıcak içecek çeşidi vardır diyor. Şimdi toplamda yirmi iki çeşit verebileceğini söylemiş. Şimdi bizden sıcak içeceği soruyor. O zaman yirmi iki çeşit sipariş verebiliyorsa eşittir. Bir çeşit gözleme demiş. Gözleme çeşitlerine baktığımızda üç tane çarpı soğuk içeceğe baktığımızda soğuk içeceklerden dört tane artı veya dediği için bir çeşit poğaça, poğaça çeşidi iki tane çarpı bir çeşit de sıcak içecek diyor ve sıcak içeceğin kaç tane olduğunu bilmediğimiz için buna da x diyoruz. Şimdi çarptığında on iki, yirmi iki eşittir on iki artı iki x yaptı. on ikiyi karşıya attığımızda on kaldı. iki x'e her iki tarafı ikiye böldüğümüzde buradan da x'imiz, yani sıcak içecek dediğimiz beş tane çeşidi varmış. Şimdi cetvelin her iki tarafında sıfır virgül sekiz santim mesafe olan on santimlik bir cetvelin altına her iki tarafında da sıfır virgül iki santim mesafe olan altı santimlik özdeş iki cetvel aralarında boşluk bırakılmadan uç uca birleştirilmiştir. on santimlik cetvelin sağ kenarı altı santimlik cetvelin hangi noktasıyla hizalandığını soruyor. Şimdi bu on santimlik cetvelin ne kadar uzunluğunun ne kadar olduğunu bulalım. Şimdi burada zaten sıfırdan ona kadar on santimlik var ve kenarlarında da ne kadar mesafe olduğunu söylemiş. sıfır virgül sekiz burada da sıfır virgül sekiz de burada. sıfır virgül sekiz artı sıfır virgül sekiz ve bunların toplamları da on bir virgül altı santim yapıyor. Yani üstteki cetvelin uzunluğu on bir virgül altı. Şimdi alttakine gelelim. Altta da uçlarda sıfır virgül iki santimlik mesafe varmış. O zaman sıfır virgül iki artı buradan sıfırdan altıya altı santim artı altı ile şuradaki sayımızın arasındaki boşluk yer sıfır virgül iki artı altıdan sonraki sıfırla boşluğun arası da sıfır virgül iki santim ve sıfırdan şu kırmızı olan çizgiye kadar da x dersek x'in uzunluğunu ve soruyor ve bunların da toplamları aynı hizada olduğu için on bir virgül altıya eşit oluyor. Ve bunları topladığımızda hepsini altı virgül altı artı x eşittir on bir virgül altı ise buradan da karşıya attığımızda on bir virgül altıdan altı virgül altıyı çıkartırsak x'imize beş santimlik kısım kalıyor. O zaman cevabımız D şıkkı.
Şimdi baktığımızda A kefesindeki ve B kefesindeki ağırlıklar birbirine eşitmiş. Soruda diyor ki aşağıdaki ağırlıklardan bir tanesi B kefesine ekleniyor. B kefesindeki ağırlığın biri de A kefesine aktarıldığında diyor. B kefesinde eklenen ağırlık kaç gramdır diyor. Şimdi burada B kefesine aktarılacak iki tane gramımız var. Ya yirmi gramdır ya da yirmi beş gramdır. Diyelim ki B'den A'ya yirmi beş gram ekleyelim. O zaman A kefesinde kırk beş artı yirmi beş eşittir. Diğer tarafta yirmi ve aşağıdan gelecek olanın ne olduğunu bilmediğimiz için x gram diyelim. Toplamları buranın ne yaptı? yetmiş. Eşittir yirmi artı x. Karşıya attığımızda x'in ne oldu? elli. Baktığımızda aşağıdaki gramlardan hiçbirinde elli gramlık bir şey yok. O zaman demek ki B kefesinden A kefesine aktarılan yirmi gramdır. O zaman yazalım, kırk beş artı yirmi eşittir. Burada kaç gram kaldı? yirmi beş. Artı aşağıdan gelene de x gram dedik. Bunların toplamı altmış beş, yirmi beş artı x. yirmi beşi karşıya attığımızda buradan da x'imize kaç gram kalıyor? kırk gram. Baktığımızda kırk gramımız var. O zaman cevabımız E şıkkı oluyor. Türkiye'deki seksen bir ilin tamamını kapsayan bir projede önce her bir ile P tane park yapılması, sonra da yapılan her bir parka A tane ağaç dikilmesi planlamıştır. Şimdi önce bunun denklemini kurarsak seksen bir tane ilimiz var. Her bir ile P tane park yapıyor. Çarpı P. Her park yapılan yere de A tane ağaç dikiliyor. O zaman başlangıçtaki durumumuz seksen bir çarpı P çarpı A. Bu başlangıçtaki planlanan ağaç sayısı. Planlanan. Şimdi fakat bu planlamada yapılacak park ve dikilecek ağaç sayısı yeterli bulunmamış. Önce her bir ile yapılması planlanan park sayısından bir fazla park yapılmış ve planlanan sayıdan da bir fazla ağaç sayısı dikilmiştir diyor. O zaman yine son durumdakine baktığımızda seksen bir ilimiz vardı. Her birer tane arttırıyoruz. P artı bir çarpı A artı bir oldu. Bu bizim son durumdaki. Şimdi son durumda dikilen toplam ağaç sayısı ile başlangıçta dikilmesi planlanan toplam ağaç sayısı arasındaki farkı soruyor. O zaman son durumdakinden başlangıçtakini çıkartırsak seksen bir çarpı P artı bir çarpı A artı bir Eksi seksen bir çarpı P çarpı A. İkisinde de seksen bir ortak olduğu için seksen bir parantezini alırsak bunu dağıtalım. P çarpı A, P ile biri çarptık P, A ile biri çarptık A, bir ile biri çarptık bir. Burada da seksen bir parantezini aldığımız için eksi P çarpı A kaldı. P çarpı A'lar birbirini götürdüğünde seksen bir çarpı içeride P artı A artı bir kaldı. Baktığımızda cevap Edirne şıkkında. Ali Bey dört yüz elli bin T L'ye aldığı bir evin satışından elde ettiği paranın tamamı ile bir arsa almış ve sonra bu arsayı da satmıştır. Ali Bey bu arsa satışından elde ettiği kar kaç T L'dir diyor. Şimdi evimiz dört yüz elli bin çarpı, şimdi buradan baktığında ne kadar sattığını bulacağız. Satışı üç bin iki yüz bölü üç bin. Ve buradan sadeleştirdiğimizde evimizin fiyatı dört yüz seksen bin. dört yüz seksen bin lira elde etmiştir satışından. Şimdi bir dönüm arsa alışı yirmi bin, satışı da yirmi beş bin. Yani o zaman beş bin lira kar ediyor. dört yüz seksen bin liralık evden çarpı karımız beş bindi. beş bin bölü e, alışı da yirmi bindi. Ve buradan da sadeleştirdiğimizde yüz yirmi bin kar elde etmiş oluyor. O zaman cevaplarımız da D şıkkı. Kirazın kilogramını K T L'den, muzun kilogramını ise M T L'den satan bir manava gelen bir müşteri üç kilogram kiraz, üç kilogram muz alıp manava otuz lira veriyor. Sonrasında manav ile müşteri arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Manav, hiç bozuk param yok. Bunun yerine bir, bir kilogram kiraz vereyim. Şimdi başta üç kilogram kiraz aldı. Yani üç K. Artı üç kilogram da muz aldı. üç M. Bozuğum yok dediği için bir kilogram daha kiraz verdi. K verdi. O zaman toplamda otuz lira ödedi. Ve bu denklemden dört K artı üç M eşittir otuz geldi. Birinci denklemimizden. İkinci denklemde müşteri diyor daha fazla kiraz istemiyorum. Bunun yerine bana bir kilogram muz ver diyor. Başta üç K artı üç M yerine bir kilogram daha muz istedi. Ben sana üç lira daha fazla vereyim diyor. Başta otuz vermişti. üç lira daha fazla verince otuz üç lira. Burada topladığımızda üç K artı dört M eşittir otuz üç lira yaptı. Bu iki denklemi alt alta taraf tarafa topladığımızda burada da dört K artı üç M'yi yazalım. otuzdu. Toplamları yedi K artı yedi M eşittir altmış üç. Buradan da yedi parantezini aldığımızda K artı M altmış üç. Her iki tarafı yediye böldüğümüzde K artı M'yi soruyor zaten. Buradan da cevap dokuz geliyor. E şıkkı. Bir ayakkabı fabrikasında üretilen her bir ayakkabının A ve B standartlarına göre belirlenen numara değerleri arasında doğrusal bir ilişki bulunmaktadır. Bu fabrikada üretilen en küçük ayakkabının numara değeri A standartında otuz dört, B standartında yedi. En büyük ayakkabının ise A'da kırk altı, B'de on üçtür. B'de numara değeri on bir buçuk olan bir ayakkabının A'daki numara değeri kaçtır diyor. Şimdi A olarak baktığımızda A'nınkinde en küçüğü otuz dört, en büyüğü neydi? kırk altı. Arasındaki farka bakalım. A'nın kırk altı eksi otuz dört çıkarttığımızda on iki. B'deki için bakarsak en küçüğü yedi, en büyüğü on üç. O zaman on üç eksi yediden bununki de altı geliyor. Şimdi B'dekinin on bir buçuk olarak değerini vermiş. A'dakinin değerini de biz x olarak kabul edelim. Şimdi o zaman baktığında x eksi e, en küçüğünün standartı otuz dörttü. Bölü farkı da on iki idi A için. Eşittir. Diğerininkinin e, B'dekini vermiş on bir buçuk. Eksi küçüğününki neydi? yedi. Bölü arasındaki farkı kaçtı? altı. Sadeleştirdiğimizde burada iki içler dışlardan x eksi otuz dört bölü iki, on bir buçuktan yediyi çıkarttığımızda dört buçuk, ikiyi karşıya attığımızda x eksi otuz dört buradan da dokuz geliyor. X eşittir otuz dört artı dokuzdan da x'imiz kırk üç oluyor. Yani cevabımız